Güzel gidip ara ara o kadar korkunç kitaplar eklemişim ki kendime çok üzülüyorum. Yani o kitabı aldığım zaman, o kitabın kutu açılışını yaptığımda gerçekten aklımdan geçenleri hatırlıyorum. Bir spor romantizmi okuyacağımı zannediyordum. Ama tamamen yine rıza dışı, yine güzellemeler dolu ve oradaki kitapta da şöyle bir şey vardı. Kız karakter bir yerde akıllanıyor ve tamamen kaçış, intikama belki dönebilecek bir yere evrilebilecekken yazar son dakikalarda yine her şeyi bir anda romantizme bağlıyor. Yani bağlayamazsın, yapmaman lazım. Yani benim yaptığım yorumlar belki dark romantizmin içine girmiyor olabilir. O dark yani çünkü tam tür bu kitap dark da değildi ki. Yani takıntılı narsist bir herifin hikayesiydi. Yani her şeyde verdiği bence temaya da uygun değildi. Dark değildi. Yani değildi. Çok kötüydü. <laughs> Yanlış Numara bence gerçekten elinizin gitmemesi gereken kitaplardan biri. Aynı şekilde bu tarz kitapları okumayı hiç sevmiyorsanız, benim gibi çok irite oluyorsanız bence hiçbir şekilde okumayın. Yani gerçekten daha çok böyle sinir katsayınızı arttırıyor. Şu an ne okuyorum? Hani normale dönecek mi bu hikaye? Kız akıllanacak mı diye devam ediyorsunuz. Ve dönmeyince o kitabı kapattığınızda mutlu olmuyorsunuz asla. Hani ana karakterdeki erkeğin kız kendisine muhtaç kalsın diye kız okuyor. Aynı anda iki işte çalışıyor. Zar zor zaten aynı anda kirasını veriyor. Küçücük bir ana karakterdeki erkeğimiz kız kendisine bağımlı hale gelsin diye iki işten de kovulmasına, evden de atılmasına sağlıyor. Yani o kadar sinirliyim ki cümlemi tamamlayamıyorum. Yani ana karakterdeki erkek çok kötü, çok takıntılı, çok narsist biri ve bunların hepsinin finalde romantikleştirilmesi bence kabul edilebilir bir şey değil, asla değil. Yanlış Numarayı yaptığım bu tarz olumsuz eleştirilerimi paylaştığım TikTok videomdan sonra herkes dark romantikten uzak durmam gerektiğini, benim sevmediğim bir tür olabileceğini söylediler. Ama ben inat ettim. Dedim ki hayır, bence ben seviyorumdur. Bunlar kötü örnektir ya da yani bunların tamamı dark romance'in altını da normalleştirecek bir tür değildir diye düşündüm.